Hava Trafik Kontrolörleri Sendikası ve Hava Trafik Kontrolörleri Derneği Ercan Havaalanı'nın isminin değiştirilmesi düşüncesi konusunda tartışmalar sürerken ortak açıklama yaptı. Açıklamada Ercan'ın isminde sorun yok, cismi dökülüyor ifadeleri yer aldı. Ercan'ın özelleştirme ihalesini alan T N T Grup şirketinin hiçbir yükümlülüğünü yerine getirmediği vurgulandı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar mecliste pozitif vaka ve temaslıların tespit edildiğini, salgın ve bulaş riski nedeniyle Cenevre öncesi meclisi bilgilendirmediğini ifade etti. Ekonomi ve Enerji Bakanı Erhan Arıklı, hükümetin bozulacağı yönündeki iddiaların Kıptek'te üzerine gittikleri rant çevrelerinin komplo teorisi olduğunu belirterek, Yeniden Doğuş Partisi'nin içindeki kriz diğer partileri ilgilendirmez. Bir iki kişi istedi diye hükümet bozulmaz dedi. Sağlık Bakanlığı koronavirüs aşı kampanyası kapsamında uygulanan aşılara ilişkin bilgilendirme yaptı. Tıp Fakültesi ve Diş Hekimliği beşinci ve altıncı sınıf öğrencileriyle hemşirelik son sınıf öğrencilerinin sağlık çalışanları olarak aşı bilgi sistemine başvurabileceği bildirildi. Kolundaki elektronik bileklikle markete giden şahıs hakkında gerekli yasal işlemlerin başlatılacağı öğrenildi.